Bugünkü ÖSYM sorar videomuzun konusu yaş problemleri arkadaşlar. Hemen soruya geçelim. Hakan ile Mustafa'nın yaşları toplamı altmıştır. Hakan kendinden büyük olan Mustafa'nın yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı seksen dört olacaktır. Şimdi bu ne demek? Ee, Hakan Mustafa'nın yaşına gelmesi demek, Mustafa ile Hakan arasındaki yaş farkı kadar yıl geçmesi demek. Doğru mu? Yani Hakan ve Mustafa. Hakan H yaşında olsun, Mustafa M yaşında olsun. Hakan'ın M yaşına gelmesi demek bu kadar yıl geçmesi gerek. Yani M eksi H kadar yıl geçmesi gerek. Mustafa ile Hakan arasındaki yaş farkı kadar yıl geçmesi demek. E sonuçta Mustafa da eli armut toplamıyor. Bu da büyümüş oluyor. Bu da o yaş farkı kadar büyümüş olacak. Yani ikisi de aralarındaki yaş farkı kadar büyümüş olacak. E, ikisinin o zaman yaşları toplamı altmış iken seksen dörde çıktığına göre seksen dörtten altmışı çıkarırsak yirmi dört dediğimiz şey ikisinin de büyüdüğü için yaş farkının iki katı. O zaman ikiye bölersem bunu, çünkü ikisi de aynı yaş olarak büyüyor. Aynı yıl geçiyor. Demek ki yaş farkı on ikiymiş. O zaman sayı problemine dönüyor sorumuz. Hakan ile Mustafa'nın yaş toplamı altmış ise yaş farkları da on iki olduğuna göre, yani bir A yaşındaysa öbürü A artı on iki yaşında. Bu ikisinin toplamı altmış olduğuna göre iki A artı on iki eşittir altmış olduğuna göre iki A eşittir kırk sekiz olmuş oluyor. A eşittir yirmi dört. Yani küçük olan yirmi dört yaşında. Küçük olan Hakan'dı. Hakan yirmi dört yaşında. O zaman Mustafa da otuz altı yaşında oluyor bugün. Bize Mustafa'nın bugünkü yaşını soruyor. Cevabımız otuz altıymış. Yani bu yaş problemiyle sayı problemi arasında bir soru. Yaş problemi nerede kullandık? İkisi de kaç yıl geçiyorsa ikisi de o kadar yaşı artar kullandık. Yani biri büyürken diğerleri armut toplamıyor. O da büyüyor meselesini kullandık. Aradaki yaş farkı, yani toplamlarının farkı ikisi de büyüdüğü için e, ikiye bölmemiz gerekti. O da yaş farkı kadar büyüdüğünü Hakan'ın Mustafa'nın yaşına geldiği cümlesinden anlamış olduk.